Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırın sütlaç tarifi ile geldim. Fırın sütlacımızın kıvamı, tadı tam yerinde. Ne çok sıvı, ne çok katı, böyle yediğiniz zaman sizi mutlu edecek, tam ölçülü, tam tutan bir tarif. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce malzemeler. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurtanın sarısı, 2 dolu yemek kaşığı nişasta kullanacağız. 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı pirinç, 1 fiske de tuz atacağız. 1 çubuk tarçınımız var, 1,5 su bardağı oda ısısında su. Öncelikle sütlacımızın üzerinin kızarmasını sağlayacak bir karışımımız var. Bunu hazırlamamız gerekiyor. Karıştırma kabımızın içerisine bir yumurta sarısını, nişastamızı ve yarım çay bardağı kadar da suyla bu ikisini güzelce çırparak açacağız. Topaklanma kalmayana kadar. Evet, kıvamı görüyorsunuz bu şekilde. Daha sonra tenceremize 2 yemek kaşığı pirincimizi alıyoruz. Ben pirinçleri yıkamadım. Çok az kullanıyoruz zaten. Nişastasına bizim ihtiyacımız var. 1,5 su bardağı 200 milim bardak ölçüm. Suyumuzu da ilave ettikten sonra ocağımıza alıyoruz ve güzelce suyunu çektirip pirinçlerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bakın kıvamı bu şekilde. Suyunu çekti. Bu aşamada sütümüzü ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Ara ara sütlacımızı mutlaka karıştırmamız gerekiyor. Yoksa kaynadıktan sonra taşmalar olabilir. Bu aşamada kaynamaya yakın bir fiske tuz atıyoruz. Bu gerçekten sütlaca güzel bir tat veriyor. Ve çubuk tarçınımızı sütümüzün içerisine attıktan sonra yaklaşık 1 dakika sonra çıkaracağız arkadaşlar. Şekerini de kaynamaya yakın bir noktada ilave ediyoruz. Bu şekilde kaynayana kadar ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Ve evet, benim çubuk tarçınım 1 dakika kadar kaldı. Onu artık içerisinden çıkarıyorum. Bakın gittikçe koyulaşmaya başladı. Daha henüz nişastamızı eklemedik ama pirincin bıraktığı nişastayla hafif hafif kıvam almaya başladı.
Sütlacım artık alttan böyle çok hafif kaynama noktasına geldi. Bu aşamada hazırlamış olduğumuz karışımı yavaş yavaş dökerken bir taraftan da çırpıyoruz arkadaşlar. Topaklanma ve tortu oluşmaması için. Ayrıca içerisinde yumurta olduğu için biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle sürekli karıştıracağız. Ben bu aşamada ocağın altını da kıstım. İçerisinde yumurta olduğu için iyi pişirmemiz gerekiyor. Çok fazla kaynatmadan 3-4 dakika yeterli olacaktır. Bakın artık koyulaştı. Şöyle kıvamını size tam olarak göstereyim. Ne koyu ne sıvı. Birazcık fırında da üstü kızarırken piştiği zaman tam kıvamında oluyor. Ertesi günde kıvamı çok güzel oluyor. Birazdan kaselere paylaştıracağız. Ondan sonra da fırınımıza göndereceğiz. Evet, artık sütlacımız kaynıyor. Yeterli pişme noktasına geldi. Ben hemen sütlaçlarımızı kaselere bölüştürüp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kaselere bölüştürdük. Bu şekilde de arkadaşlar birkaç dakika üzerinin böyle kabuklanması için bekletiyoruz. Hemen fırına vermeyin. Biraz bir otursun tatlımız yerine, bir kendine gelsin. Daha sonra tepsimize diziyoruz ve tepsiye ben yaklaşık 3 su bardağı kadar su koydum. Ondan sonra da 220 derecelik fırında üst ayarda açıyoruz ve en üst gözüne koyuyoruz. Üstünün yakma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu da benim fırınımda yaklaşık 30 dakikayı buldu ve işte sütlaçlarımız hazır. Tam bir görsel şölen, gerçekten çok güzel oldu. Kıvamı, tadı, üzerinin yanması harika. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basıp bildirim zilini açmanız benim kanalımın ilerlemesini sağlayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.